Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ev yapmıştım. Ben bayağı kendimi geliştirdim. Elmas kazma falan buldum, elmas bulup arkadaşlar. Altın zümrüt buldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bugün sizlerle birlikte bahçe yapacağız. Bahçe için hemen eşyaları toplamaya gidelim arkadaşlar. Birazcık şunlardan toplayacağız arkadaşlar. Evet. Şunu bir kıralım. Yok, buradan çıkmadı. Allah. Ne ya düştüm ben. Hep düşüyorum böyle ya buraya. Hop. Hayır. Arkadaşlar karanlık olduğu için göremiyorum. Önce hemen bir uyuyalım. Öyle. Evet. Şöyle. Kendime bu arada yeraltı evi yaptım. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Yeraltı evini gösteriyorum. Şuradan şöyle inelim. Gördüğünüz gibi daha bitmedi ama. Burada kömür varmış. Onları da sonra alırım. İki tanemiz var. Arkadaşlar ben onlardan hemen bulup geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Bir altmış dörtlük topladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok uğraştırdı. Ama olsun. Şimdi şuradan çapamı alacağım arkadaşlar. Gidip çapa. Orayı da kapatmayı unutmuşum. Neyse sonra kapatırım. Şuraya yapacağım bahçeyi. Aa, iskelet var. Öldürsem mi?
Zırhım var. Öldürdüm. Koyunu da öldüreyim arkadaşlar. Yününü alırım. Heh, tamam. Şuraya yapacağım. Şuradan kazmaya başlayalım. Ama daha suyu bulmadık. Suyu bulacağım ben. Bahçeyi şu kadar yapsam yetiyor. Ondan sonra şöyle şu yeri koyacağım. Şu yeri koyacağım şöyle. Arkadaşlar. Aa, ben burayı şey yapmıştım. Dur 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 dur. Arkadaşlar burada creeper patlamıştı. Ben burayı o yüzden böyle kapatmıştım. Orayı altlarını da kapatmam lazım. Bekle, altları da hemen kapatalım. Blok var. Yoksa evden alırız. Ama toprakla kapatalım biz. Bekle ben yukarıya çıkayım bir. Şöyle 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 şöyle. Ben diğer blokları da alayım. Evde var mı? Bakayım bakayım. Yok mu? Tamam tamam, bekle bekle, sakin. Ben içeyim şuradan bir. Aa, yere seed düşmüş bir tane. Alayım onu da. Bir saniye arkadaş. Heh, tamam. Evet.
Evet. Şuradaki toprakları da kırayım. Evet. Bayağı uzun sürdü ya burayı da kapatmak arkadaşlar. Şurayı alalım alalım. Mükemmel. Çok güzel, çok güzel. Aldık arkadaşlar. Yeter galiba. Ha, aynen aynen tamam, burayı zaten şey yapacağız ya. Burayı su dolduracağız. Şimdi hemen evde benim demirlerim vardı. Onlardan tabii ya. Onlardan kova yapalım arkadaşlar. Şunu alalım da kapatalım ya. Ne, bir tane kovam varmış zaten. Oradan hemen su alıp su alayım. Şuraya koyayım. Su al. Koy. Su al. Koy. Dur, haritadan çıktım. Heh, tamam, geri girdi. Allah ya, Allah ya. Ya tövbe ya. Ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ya ben? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben? Ne yaptım ya? Dur. Oha, çiçeği kırdı lan. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ben ya? Neyse, burası suyla doldu en az. Doldu burası. Heh. Tamam. En azından suyla doldu arkadaşlar buraların biraz bak. Arkadaşlar bu bizim uzun sürecek. Ben hemen gidip geliyorum uzun süreceği için. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle yaptım. Bahçemize ekelim şimdi. Evet. Ekmeye devam edelim. Şunu da şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle yaptık. Şunu şöyle, şunu şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu, şunu şunu, şunu şunu, şunu şöyle, şunu şunu. Evet. Yaptık burayı gördüğünüz gibi. Şimdi benim evde kemik tozlarım vardı.
Kovalardan da bayağı yaptım. İşim zor oldu çünkü arkadaşlar bayağı. Buradan kemiklerimi alayım. Üç tane de kemik tozum var. Şöyle kovaları falan hep buraya bırakayım. Üç dört tane. Altısı burada kalsın bunların. Toprakları da bırak. Çapalı kazmayı falan bırak. Onlara daha işim yok arkadaşlar. Şunları da at. Evet. Şimdi kemik tozunu yapalım birazcık. Evet. Şöyle hemen büyütelim. Yaptık. Yaptık yaptık. Gördüğünüz gibi oluyor. Evet evet evet. evet. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu arkadaşlar bahçe. Gördüğünüz gibi. Allah, akşam oldu. Şimdi gidip şöyle bir uyuyalım mı önce biz arkadaşlar? Önce bir uyuyalım. Evet, şimdi devam edelim yapmaya. Allah be, yanlışlıkla kırdım. Boşver, zaten geri kıracağım ben onları. Şuraya tekrar şuraya gelelim seed. Gördüğünüz gibi iyice büyütüyorum hepsini. Şöyle hepsini büyütüyorum. Şunu büyüttüm. Bunu büyüteyim. Ondan sonra şunu şöyle, şunu şöyle büyütelim. Aa, kemik tozu bitti. Arkadaşlar bahçe büyük olmuş. Bayağı büyük olmuş. on dokuz tane daha kemik tozu yaptım. Bahçe bayağı büyük olmuş galiba.
Bu büyüdü, bu da büyüdü, bu da büyüdü, bu da büyüdü. Bu da büyüdü. Bu kadar bitti. Diğerleri de kendisi büyür artık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugün sizlerle birlikte bahçe yaptık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.